Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Mevlana Hazretlerinin Mesnevisinde birinci ciltten okumaya, dilimiz döndüğünce anlatmaya devam ediyoruz. yüz on altıncı beyitten itibaren Hazret şöyle buyuruyorlar. Akıl aşkın şerhinde çamura batmış eşek gibi aciz kaldı. Aşkın da aşıklığın da şerhini yine aşk söyledi. Efendim, daha evvelki bir bölümde de bunu kısaca işlemeye çalışmıştık. Aşkın Arapça ışk kelimesinden türediğini, ışk kelimesinin ise çölde yetişen bir tür sarmaşığa verilen bir isim olduğunu ve aşıklığın hallerine o sarmaşığın büyümesi misal olduğu için aşk kelimesinin bu bahiste kullanıldığını işlemiştik. Işk adlı bu sarmaşık çölde bir taş ya da başka bir nesne buldu mu azıcık gölgeden ve nemden istifadeyle onun dibinde bitermiş. Daha sonra onun gölgesinden ve neminden yararlanarak büyür, büyüdükçe de o taş parçasını ya da toprak parçasını sarar, sarmalar, sonra da zamanla tüketir, tamamen yok edermiş. İşte aşk öyle bir hal imiş ki insanın kalbine herhangi bir şeyin, herhangi bir kimsenin, herhangi bir yücenin ya da yüceliğin aşkı girdi mi, insanın benliğini böylece sarar, sarmalar, yok eder ve kendisine benzetirmiş. O yüzden Cenab-ı Pir buyuruyorlar ki akıl aşkı açıklamada çamura batmış eşek gibi aciz kalır. Aşkın da aşıklığın da şerhini yine aşk söyler. yüz on yedinci beytte güneşin delili yine güneştir. Onun varlığına dair sana delil lazımsa ondan yüz çevirme. Gerçekten de görenler ve hissedebilenler için güneşin delili yine bizzat kendisidir. Hiç güneşi algılayamayacak durumda kötürüm olan, kör olan, hissedemeyecek vaziyette olan bir insana güneşten bahsetseniz, o insana güneşi anlatamazsınız. Ama güneşin ışığıyla ve ısısıyla karşı karşıya kalınca, o insan güneşi bir parça anlamış olur.
Eğer gözleri görmüyorsa bile güneşin ısısından, hararetinden hareketle güneşe dair hiç olmazsa bir fikir edinebilir. Burada beytin orijinalinde geçen şems kelimesi gelince Hazreti Mevlana Hazreti Şems'i hatırlıyorlar. yüz on sekizinci beytte gölge güneşten nişan verse de güneş her an can nurunu yayar durur diyorlar. Gerçekten de güneş herhangi bir cisme, bir nesneye vurduğunda onun gölgesi ardına, önüne ya da sağına, soluna düşer. Güneşin ışığından kaynaklanan bu durumdan dolayı biz güneşin varlığından haberdar olabiliriz. Mevlana Hazretleri burada tasavvufun önemli ve girift sembollerinden birini kullanıyorlar. Efendim şöyledir ki, bütün tasavvuf silsilelerinde esas öğretinin merkezinde olan kelime-i tevhidin nasıl öğrenildiği ve nasıl öğretildiği açıklanır, şerh edilir. Bütün silsileler şöyle başlar. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözünü Cenab-ı Hak önce Cebrail'e anlattı, öğretti. Cebrail La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlattı, öğretti. Peygamber Efendimiz bu sözü La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözünü Hazreti Ali'ye anlattı, öğretti. Hazreti Ali Efendimiz o sözü Cafer-i Sadık'a anlattı, öğretti. Cafer-i Sadık Beyazıt Bistami'ye anlattı, öğretti. Bu böyle hali hazırda yaşayan ve pratiği olan yollara kadar gelir. Esas itibariyle tasavvufun öğrenilmesinin ve öğretilmesinin aracı bizzat kanlı, canlı bir insan olarak vaz edilir. Dolayısıyla Mevlana Hazretleri gölge güneşten nişan verse de güneş her an can nurunu neşreder buyurmakla tasavvuftaki mürit-mürşit ilişkisini kastetmektedir. Hakikatiyle Cenab-ı Hakk'a ve onun peygamberine, kitaplarına ve diğer imanla ilgili hususlarına iman eden, salih amellerle yaşayan, insanlarla muamelelerinde dürüst, sevecen ve ahlaklı davranan, kendisine ve çevresine karşı edeple, ahlakla muamele eden her kamil insan, işte tıpkı o güneş ve gölge arasındaki ilişki gibidir.
Gölgenin varlığı ancak güneşle mümkündür. Gölgenin kendi varlığı yoktur. Biz güneşe başımızı kaldırıp bakamasak bile gölgeye bakarak güneşin varlığını anlayabiliriz. Hatta bir nesnenin, bir insanın gölgesine bakarak güneşin gökyüzündeki durumunu da anlayabiliriz. Mevlana Hazretleri gölgenin güneşten bir işaret taşıdığını söylüyorlar. Ve devamında da can nurunun esasının gölgeden değil, güneşten kaynaklandığını beyan ediyorlar. İşte tasavvufta putlaştırmanın önüne geçen idrak budur. Diğer öğretilerden, efendim diğer anlayışlardan tasavvufu ayıran sır işte burada gizlidir. Evet, gölge bize güneşten haber verir. Ama biz biliriz ki canımızın nuru güneşten gelmektedir. yüz on dokuzuncu beytte de Hazreti Pir, ayın ikiye ayrılması mucizesi güneş gibi zuhura gelince gölge sana masal gibi uyku getirir buyuruyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Kamer suresinde وَاَنْشَقَّ kamer ibaresiyle buyrulan bir mucizeye işaret etmektedir Mevlana burada. Kıyamet yaklaştı ve ay ikiye yarıldı. Cenab-ı Peygamber'in peygamberliğinin sekizinci senesinde ve Zilhicce ayının ortasında mehtaplı gecelerden birinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke civarındaki Mine'de bulunuyordu. Müşrikler Bedir halinde olan yahut o hale yaklaşmış bulunan ayın ikiye ayrılmasını istediler. Hazreti Peygamber'den bir mucize istiyorlar müşrikler. Bunun üzerine Aleyhissalatu vesselam Efendimiz mübarek işaret parmağıyla işaret edince ay ikiye ayrılıyor ve biraz sonra birleşiyor. Müşrikler bu hali görünce şüphesiz Muhammed bizi büyü yaptı, gözümüzü bağladı diyorlar. Fakat o esnada yolda bulunup bir iki gün sonra Mekke'ye gelen kafiledekiler de ayın yarıldığını gördüklerini beyan ediyorlar.
Bu kesin mucizeye bazıları inanmak istemeyerek ayın ikiye ayrılma olayı gerçekleşmiş olsaydı dünyanın her tarafından görülürdü demişlerdir. Lakin bu söyledikleri asla doğru değildir. Bu olay ansızın ani olarak vuku bulmuştur. Daha önceden haber edilmiş ya da ilan edilmiş değildir ki, o anda dünyanın her tarafından gözlenebilsin de meydana gelmesi bütün insanlarca görülmüş olsun. Mesela çok yakın bir gelecekte de ay tutulması ve güneş tutulmasıyla ilgili çeşitli ilanlar televizyonlarda, radyolarda yer alır. Ancak eğer başınızı kaldırıp aya ya da güneşe bakmazsanız ayın ya da güneşin tutulduğunu göremezsiniz. Dolayısıyla Cenab-ı Peygamber'in ayı ikiye yarma mucizesini de ancak nasibi olanlar ve bu mucizeyi isteyenler görmüşlerdir. İnşikak suresinde anlatılan bu mucizenin Mekke'de vuku bulduğunu hepimiz biliyoruz. Nitekim İnşikak suresi de Mekke'de nazil olmuş surelerdendir. Hazreti Mevlana bundan önceki bir beytinde aklı gölgeye, aşkı da güneşe benzetmişti. Bu beytte de yine aynı temsil üzerinden yürüyerek aşkı güneşe, aklı da gölgeye benzetiyorlar. Güneşe oranla ışığı çok düşük olan ayla da bu misallerini destekliyorlar. Güneş gibi bir ışığı olan aşkın yanında aklın çok sönük kalacağını ve adeta masal gibi uyku getireceğini söylüyorlar. Nitekim yine bu meyanda tasavvuf literatüründe sıklıkla geçen bir cümle şöyledir. Hakikatin erleri, kemal ehli olan, olgunluklar sahibi olan insanlar satırdan okumazlar, sadırdan okurlar. Yani onlar kitaplardan yazılmış, çizilmiş, tespit edilmiş sözlerden değil, bizzat kendilerine Cenab-ı Hak tarafından ilham edilen ve gönüllerine doğan şeylerden, yani sadırlarından, canlarının ortalarından söylerler.
yüz yirminci beyitten itibaren Mevlana devam ediyor. Gerçekten dünyada güneş gibi şaşılası başka bir şey yoktur. Fakat bu can güneşi ondan daha şaşılasıdır ki, cihan güneşi yok olmaya mahkum olduğu halde can güneşi sonsuzdur. Onun için dün, yani geçmiş zaman yoktur. yüz yirmi birinci beyitten itibaren devam ediyorlar yine. Güneş dışarıda tek olmakla beraber onun tasvirini yapmak mümkündür. Evet, bizim dünyamızın dışından dünyamıza ışıkları ve ısısı ulaşan güneşi bir şeye benzetebiliriz. Onu bir başka şeyle örneklendirebiliriz. Anlatabiliriz. Ona gitmemiz, onun içinde bulunmamız mümkün değilse bile bir şekilde güneşi işte görüyorsunuz fizik alimleri, efendim coğrafya alimleri ve diğer başka bilim adamları izah ediyorlar. Hatta güneşin ne olduğu üzerine ve yapısı üzerine son dönemde de efendim dünyadaki bilimsel merkezler çok önemli keşiflerde bulundular. Evet, dışımızda bir tek olarak bize ısı ve ışık kaynağı olan güneşi anlatmak, onu tasvir etmek mümkündür. Fakat can güneşi ki o bu alemdeki bütün kayıtların dışındadır. Onun zihinde de, akılda da, hariçte de benzeri yoktur. Mevlana Hazretleri aşkı önce güneşe benzetmişlerdi. Sonra benzetmenin yüceliğini göstermek için o benzetmeden vazgeçmişlerdi. Çünkü güneş, güneş manzumesi denilen ve bizim dünyamızla birlikte sürüklenen birkaç gezegenden ibaret alemde hakikaten en büyük ve en parlak cisimdir. Ancak bütün bu büyüklüğü ve ışığı ve ısığıyla beraber bir dereceye kadar güneşi anlatmak, tasvir etmek mümkündür. Evet.
Bilim adamlarının bu alandaki keşiflerinden de kısaca söz etmiştik size. Yani güneşi bir insanın gözünün önüne getirmesi, hayalinde tutması, güneşe dair herhangi bir tanımlamada, betimlemede bulunması mümkündür. Oysa aşk güneşi bu bildiğimiz kainatın dışında ve bu tabiat dediğimiz şeyin üzerindedir. Bu tabiattan daha yücedir. yüz yirmi üçüncü beyitte de can güneşi zihinlere sığmaz ki onun bir benzeri düşünülebilsin, hayale getirilebilsin demektedirler. Şimdi yüz yirmi dördüncü beyitten itibaren Mevlana Hazretleri Şems-i Tebrizi anıyorlar. Çun hadisi ruyi Şemsüddin resid, Şems-i çarum asman serder keşid. Söz Şemseddin'in cemaline gelince dördüncü kat göğün güneşi uçup gitti. Evet, Hazreti Mevlana aşkı güneşle, aklı da gölgeyle anlatırlarken şems kelimesi, Arapça olan bu kelime geçince Şemseddin Tebrizi'yi hatırladılar. Kendi dostları, büyükleri, hemdemleri, hocaları, yoldaşları Şems-i Tebrizi Hazretlerini hatırladılar ve söz Şemseddin'in cemalini anlatmaya gelince dördüncü kat göğün güneşi uçup gider buyurdular. Buradan itibaren yüz otuz ikinci beyte kadar Mevlana Hazretleri Şems-i Tebrizi ile olan sohbetlerinden kısaca bahsedecekler.
Mesnevi ve Şerhi.